Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Siz istediniz, gittik, satın aldık. Samsung'un Galaxy S20 Fan Edition'ını daha önce kırmızı renkli güzel bir modelini incelemiştik. Ama tabii ki Türkiye'deki Exynos'lu versiyondu. Daha sonrasında Samsung Türkiye'de Snapdragon'lu versiyonunu getirdi. Neden? Çünkü Samsung'un genel merkezi artık Exynos'lu modeli üretmeyi bırakıp sadece Snapdragon'lu versiyonuna geçiş yaptı. Sizler de bunu çok merak ediyordunuz. O yüzden ilk aşamada S20 Fan Edition'ın bu sefer Snapdragon'lu versiyonuyla beraber incelemesine başlıyoruz. Hemen tabii ki tasarımıyla başlayalım ama bu zaten klasik Fan Edition'dan hiçbir farkı yok. Biz sadece farklılık olsun diye bu güzel mavi rengini tercih ettik. Hatta Cloud Mint miydi? Tam şeyine de bakayım. Evet, nasıl diyeyim, bulut mavisi denebilir. O tarz bir isimlendirme yapabilirsiniz şey açısından. Ama gerçekten mavisi de kırmızısı kadar güzel durduğunu gördüm. Çünkü buranın mat olması, biraz daha evet bulut mavisi diyebileceğimiz renkte olması, kameraların bulunduğu kısmında lacivert tonlarında ve birazcık böyle su yeşili de diyebileceğimiz kıvamlarda güzel bir renk sunmuşlar. Boyutlarına baktığımızda 159,8 mm'lik bir uzunluğumuz, 74,5 mm'lik bir enimiz ve 8,4 mm'lik de bir kalınlığımız var. Yani 8,5 mm diyebiliriz. 190 gramda bir ağırlığı var ama öyle aşırı da ağır hissettirmiyor tabii ki kendini. Ekranı açtığımızda bizleri tabii ki güzel bir ekran karşılıyor burada. Baktığımızda 6,5 inçlik Full HD Plus bir AMOLED ekranımız var. Bu Super AMOLED ekranda tabii ki 120 Hz tazeleme hızı da bizleri karşılıyor. Bunu düşünmeleri güzel bir şey. Zaten hani dediğim gibi klasik Fan Edition'dan bir farkı olmadığı için de burada da güzel göründüğünü söyleyelim. Baktığımızda bu sefer gücünü Snapdragon 865'ten alıyor. Adreno 650 grafik işlem birimi var. 6 ve 8 GB RAM, 128 ve 256 GB depolama alanlı versiyonları mevcut. Ve tabii ki çift sim kart desteği ama hibrit sim, yani ikinci sim kartı ya microSD kartı olarak kullanabiliyorsunuz ya da ikinci bir sim olarak kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Alt tarafına baktığımızda burada hoparlör ızgaramız, Type-C yuvamız ve tabii ki mikrofonumuz mevcut. Üst tarafında sim kart ve microSD kart yuvamız, ikinci bir mikrofonumuz var. Ses açma kısmı tuşu ve güç tuşları gördüğünüz gibi sağ tarafta konumlandırılmış. Sol tarafta ise yine bir önceki S20 Fan Edition'da olduğu gibi hiçbir şey bulunmadığını da söyleyelim. Android 10 ve One UI ile beraber geliyor. One UI 3.1'e şu anda güncellenmiş. Tabii ki bu daha önemli. One UI 3'ü burada kullanılabiliyor olması ve Mayıs güvenlik güncellemesi var bende. Normalde Samsung bunları hep yenilerdi. Yani her ay aslında gerekli güncelliği verirdi. Ama baktığımda şu anda en azından kendisi 1 Ağustos 2021 olarak tekrar bana düzeltti bilgiyi. Evet, burada demek ki hala da gerekli güncellemeleri Almaya devam eden bir Samsung cihaz var anlamına geliyor. Şimdi Snapdragon 865 ile beraber neler değişiyor? Çünkü Exynos evet günlük kullanımlarda iyiydi ama bazen performans düşüşleri, oyunlarda özellikle düşüşler, hatta hani 10-15 dakikalık bile sürmeyen Doğuş PUBG oynadığında da hani detay çekimlerinde o bile demişti ya bu telefon PUBG'de kasıyor sen fark ettin mi diye. Ben ufak tefek görüyordum ama şey yapmıyordum, o kadar kısa sürede de olması işin ciddi boyutunu bizlere gösteriyor. İlk olarak testlerden başlayalım. 617.402 Antutu skorumuz var. Ben bir senedir kullandığım Find X2'de de aynı testi yaptığımda 676.644 alıyor. Yani bir senedir yorgun bir telefona rağmen 0-1 telefon arasında her ikisinde Snapdragon 865 olmasına rağmen bir 60 binlik puan farkı var. Tabii ki içindeki RAM'in depolamanın da bayağı farklı olduğunu görüyoruz. Zaten CPU bazında 169.985 almış S20 Fan Edition. Find X2 178.612 aldığını görüyoruz. İşte dediğimiz gibi burada biraz bellek, biraz işin depolama kısmı gibi birçok etmen de sonuçta etkiliyor. Gelelim Geekbench 5'e. 561 tekli, 2373 çoklu çekirdek alıyor. PC Mark 3.0'ın performans testinden 11.750 alıyor ve 3D Mark'ta da Wildlife'da 3878 puan almış 23,20 FPS ortalamasıyla. Sizler de bu değerleri kendi 865 vesaire ya da kendi kullandığınız direkt cihazla beraber karşılaştırabilirsiniz. Ama günlük kullanımda net bir fark olduğunu, artık daha stabil çalıştığını, ısınmayı eskisine nazaran artık hissettirmediğini, yine bir ısınma var. Hani oyun oynarken özellikle. Ama artık böyle ya bu telefon çok ısındı bir kenara koyayım dedirtecek seviyede değil. Onu da söylemiş olayım. Performans bazında hani PUBG oynadığımda yani bir takılma bu sefer görmedim. Rahat rahat oyunlarımı oynayabildim. Siz istediğiniz ayarlamaları yaparak zaten ekranda da en düşük ve en yüksekleri görüyorsunuz. Ona göre kendi tercihinizi yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi sorunsuzca artık oynatıyor. Daha kullanışlı bir hale gelmiş. Kamera tarafında 12 megapiksel geniş, x8 megapiksel telefoto lens ve 12 megapiksellikte ultra geniş açılı kameramız var. Telefotoda 3x optik zoom var. Ana kamera ve telefotoda da OIS yani optik görüntü sabitleme desteği de mevcut bu telefonda. Snapdragon'la Exynos'un fotoğraf konusunda bir farkı var mı? Bence yok ama bir ihtimal şey diyebiliriz. Sanki birazcık daha hızlı işliyor gibi. Yani Exynos'ta birazcık daha fazla bekliyormuşum gibi geldi. Artık elimizde Exynos'lu versiyonu yok. O yüzden hani direkt yan yana birebir kıyaslamasını yapamıyorum. Hani soracak olanlar varsa onu da söyleyeyim çünkü Snapdragon'la Exynos'u da kıyasla diyenler vardı. Onu yapamayacağız ama A70 ile beraber bir kıyaslaması gelecek. Poco F3 ile de beraber gelecek. Onu söyleyelim. Onlarla bir kıyaslama yapacağız. Bir diğer yandan 32 megapiksellik bir ön kameramız var. Zaten bunları Samsung'un iyi iş çıkardığını biliyoruz. Benim çektiğim birçok fotoğrafta da aa ne kadar güzel çekti dedim. Sadece burada özellikle dikkatimi çekti. Geniş açıyla ana kamera arasında özellikle tonlar yani ışık biraz daha düştüğünde ciddi bir ton farkını Görüyoruz. F2.4 ile 1.8 arasındaki fark orada kendini birazcık belli ediyor. Gelelim genel kullanımlara. Stereo hoparlörümüz var. Bu sayede çok rahat bir şekilde müzik ve dizi keyfini yapabiliyorsunuz. Ekrandaki çerçeveler de öyle çok olmadığı için hani sizin bakışınızı çok etkilemiyor. Ama böyle direkt üst seviye telefon olmadığını da oradan birazcık anlıyorsunuz açıkçası. Çünkü dediğim gibi hani burada birazcık daha ince çerçeve olsaydı bence çok daha hoş olabilirdi ama böyle koyu temalar kullandığınızda da gözünüzü çok yormadığını onu da söyleyeyim, yani o konuda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Öyle bir dikkatinizi çekmiyor. Bağlantı tarafında Wi-Fi 6 var tabii ki, Bluetooth 5.0 var. Bunun gibi teknolojiler burada da mevcut. Ve 4500 mAh bataryayı da hızlı şarjda 25 Watt'la şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz da 15 Watt. Tersine şarjda da 4.5 var. Biliyorsunuz Power Delivery 3.0'ı kullanıyor ama bu rengine göre ayarlanmış güzelim kutunun içerisinden 15 wattlık şarj cihazı çıkıyor. Yani burada birazcık A52 muamelesi görüldüğünü tekrar söyleyelim. Keşke 25 watt çıksaydı kutudan. Hani çevreci olmak istiyordun, çıkartmadın, çıkartmıyorsan bari gerekeni koysaydın dedirtiyor bazen. Ama günümüzdeki 65 wattı falan gördükten sonra hele hele 15 watt bayağı yavaş geliyor. Yani telefonun genel olarak çok güçlü olduğunu biliyorsunuz. Rahat rahat kullanıyorsunuz. Hani artık sıkıntı çıkarmayan bir telefon. Bunu net bir şekilde görüyorum. Hani dediğim gibi ısınma hala var ama artık rahatsız edici seviyede değil. Bazı marka ve modellere göre birazcık daha fazla seviyede kalmış ama yine de bu açıdan düşündüğümüzde evet, yani diyorsun ki 15 watt çok çok az. Hani gidip 25 wattlık bir şarj aleti almanız gerekebilir. Hani en azından biraz daha hızlı da olsun diye. Çünkü dediğim gibi artık yarım saatte fullleyenler varken yani yarım saatte çok daha az dolduran bir telefonun olması birazcık can sıkıcı olabiliyor. Onu da söyleyelim sizlere. Şimdi sorularınıza gelelim. Kamerada belli başlı farklılıklar var mı diye soran arkadaşlar vardı. Yok. Yani sadece dediğim gibi çekim yaptıktan sonra fotoğrafın karşıma gelmesindeki süreç biraz daha hızlı gibi. Hani yapay zekada birebir farklılık var mıydı? Bence yoktu. Olsa da az bir farklılık var. Onu söyleyelim. Performansta bence ciddi bir geliştirme var. Zaten bir önceki videodaki şeylerle kıyaslamalar olarak da koyarız buraya. Hani işte o Antutu vesaire sonuçlarında. Ama kesinlikle bir akıcılık artmış. Yani 120 Hz ekranı sanki böyle daha canlı, daha güzel kullanıyorsunuz gibi. Oyunlarda herhangi bir şekilde takılma, donma olmuyor. Günlük kullanımlarınızda olmuyor. Yani Snapdragon'ın Exynos'a daha iyi bir sonuç verdiğini burada çıkıyor. Ama tam manasıyla işte sebebini bilemiyorum. İçerisindeki parçalarında A kalite, B kalite falan olmasından olabilir. Direkt üst seviye telefon olarak değil. Dediğim gibi burada birazcık Mi 10T'lik var. O açıdan düşünebilirsiniz. Bence mesela Poco F3 en azından ilk aşamada ama birebir kıyasladığımda fotoğraflarına falan da bakarız. Biraz daha premium hissiyat veren bir telefon S20 Fan Edition'ın Snapdragon'lı versiyonuna göre. Hatta kodu da söyleyelim, kafanız karışmasın. SM-G708G/DS Taksim DS olduğunu da söyleyelim. Bu açıdan dediğim gibi büyük bir şey yok, avantajı yok ama fiyatına göre gidip aldığınızda da o fiyat bandındaki en iyi sonuç veren telefonlardan biri de kendileri. Dediğim gibi eğer bir premium seviyesinde değil de böyle dışarıdan şık görünen, Gençlerin hoşuna gidebilecek, günlük kullanımlarınızda işlerini yapabilecek ve Samsung kalitesindeki bir kamerayla kullanmak isterseniz evet S20 Fan Edition'ı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ama diğer bir yandan rakipleri de artık ciddi oranda arttı ve var. Onu da söyleyelim. Sizler S20 Fan Edition hakkında ne düşünüyorsunuz? Snapdragon'un versiyonunu satın alanlar da lütfen ben aldım şu kadar süredir kullanıyorum diye yorumlar bölümüne yazabilir. Hatta İstanbul'daysa bize yazıp sizin yorumunuz serisine katılabilir. Yani özellikle Snapdragon'un versiyonunu kullanıp ben çok memnunum değilim, şunu sevdim, şunu sevmedim diye anlatabileceğinizi de unutmayın diyelim efendim. Bir başka incelememizde, bir başka Hardware Plus videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.